Merhabalar. Sizler için harika bir börek yaptık. Neli börek yaptık? Balkabaklı börek yaptık. Balkabağından börek Anadolu'da, yurdumuzda pek yaygın olarak bilinen bir börek değil. Şiddetle denemenizi tavsiye ederim. Bakalım nasıl yaptık. Hep birlikte izleyelim, görelim. Pazardan aldığımız 1 kilo kabukları soyulmuş, dilimlenmiş balkabağını rendeledik. 4 çay kaşığı tuz attık. Karıştıracağız ve yaklaşık bir 20 dakika, yarım saat bekleteceğiz. Daha sonra suyunu sıkacağız. 3 orta boy soğanı yemeğe doğranır gibi küp küp doğradık. Ve beklettiğimiz kabakları, tuzlayıp beklettiğimiz kabakları şimdi sıkıp soğanla birleştireceğiz. Kabaklarımızı da sıktık. Şimdi artık karıştıracağız. Karıştırırken de bunun içine karabiber, nane ve tuz atacağız. 2 çay kaşığı dolu dolu tuz, 1 dolu dolu çay kaşığı karabiber, 3 çay kaşığı da bol bol kuru nane attım. Bunları güzelce karıştıracağım. Tepsimizi yağladık. Sıvı yağımızı hazırladık. Yufkalarımızı ortadan ikiye kesip üst üste aldık. Şimdi artık yavaş yavaş böreğimizi hazırlayacağız. Elimize alıyoruz. Güzelce. Şu şekilde. Bu kadar yeterli. Daha sonra bunu yağlıyoruz. Elimize alıp yağ gezdiriyoruz. Yağ gezdirdikten sonra da artık katlayacağız. Katladık ve gül böreği gibi yapıp şu şekilde tepsimize alıyoruz. 1 kilo bal kabağından yaklaşık 4 yufka doldurabildik. Bu içinin azlığı çokluğuna göre ne yapabilirsiniz? Bunu daha da arttırıp azaltabilirsiniz. Eğer 1 kilo yufkadan yapmak istiyorsanız 1,5-2 kilo balkabağı kullanmanız tavsiye edilir. Balkabağı böreğimizde bir eksik kalmış. Onu da patatesli böreğimizle tamamladık. Böreklerin üzerine yağlayıp artık fırına sürebiliriz. 200 derece fırına sürdük. Kontrollü şekilde pişireceğiz artık.
Böreğimiz artık pişti. Fırınımızı kapatıyoruz. Balkabaklı böreğimiz pişti. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorumda bulunmayı unutmayınız. Teşekkürler.